Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün size bir itirafta bulunacağım. Diyeceksiniz ki itirafın ne? Bir kişi hakkında, herkesin tanıdığı Cenk Hoca hakkında konuşacağım. Arkadaşlar, Cenk Hoca'ya çok haksızlık etmişiz. Cenk Hoca hakikaten dünyaya gönderilmiş nadide insanlardan biriymiş. Biz sonradan fark ettik. Alçak gönüllü, yüce gönüllü, 10 numara bir adam. Biz uzun yıllar dargın kaldık, kavga ettik. Ettiler birçok kişi, ben de dahil. Ama sonradan anladık ki bu adam harbiden bir melekmiş. Yani dostluğu, arkadaşlığı 10 numara, gönlü güzel. Süper bir insanmış yani. Kendi kendime diyorum ki yani ne bok yedik de bu adamdan biz küs kaldık. Kavga ettik. Yani kendime inanamıyorum ve kendime küfrediyorum bazen. Hatta kendisiyle biz bir ordu ziyaretimiz oldu. Ordu Ünye. Onu orada çok daha böyle derinden analiz etme ve tanıma imkanı buldum. Hakikaten 10 numara. Yola gidilir, dostluk yapılır. Dediğim gibi dünyaya böyle bir örnek olarak gönderilmiş sanki bir insan. Yani vallahi kafamı odunla vursa ben sesimi çıkarmam. Çok süper bir insanmış. Hatta şöyle diyeyim, belki uç bir gereksiz bir konuşma olacak. Beni ilgilendirmeyen bir konu olacak. Hatta boşanma sebeplerinden bir boşanma sebebi de şuymuş. Aldığım istihbaratlara ve kendinin bana ima yoluyla da anlattığı, benim anladığım. Hanımı da boşanma sebeplerinden biri de buymuş. Nedir diyeceksiniz hocam? Yani çok yüce gönüllü, 10 numara. Ya hakikaten dünyada bulunmayan bir insan olduğu için hanımı da demiş ki ya ben sana layık değilim. Sen çok çok daha güzellerine, hurilere, meleklere, hurilere layıksın. Onun için ben seni tutmayayım <laughs> demiş. Tamam mı? Yani süper bir insansın. Ben sana layık değilim demiş. Tamam mı? Onun için ayrılmak istemiş diye bir dedikodu var. Yine kesinlikle konuşmayayım. Evet arkadaşlar, bence bir insanın dostu olacaksa Cenk Hoca gibi bir dostu olması lazım. Yani Cenk Hoca sizi dövse, sövse, kafanıza da vursa hiç önemli değil. Çünkü onun dostluğu çok çok önemli. Bunu da burada belirtmek istedim.
Herkes duysun istedim. Kendisinden bu zamana kadar ona kaba konuşmam dolayı özür diliyorum. Cenk Hoca hakikaten arayıp da bulunmayacak yüce gönüllü, süper bir insan. Bunu da böyle bilmiş olun arkadaşlar. Kendisini seviyorum, özür diliyorum. Dostluğuna muhtacım. Onsuz, ondan konuşmadığım bir gün bana haram diyeceğim. Cenk'ciğim seni seviyorum. Lütfen benim dostum ol. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.